Arkadaşlar herkese kolay gelsin. Slim makinenin bir test videosunu yapalım. Tam otomatik. Şöyle bir e, tanıtımını yapalım. Makinemiz kendi başına adaptörü paralel bir şekilde bağlıdır arkadaşlar. Bunun adaptörü ayrı. Bu makinenin adaptörü ayrıdır arkadaşlar. Ayrı ayrı bağlantıları var. Şimdi buradan tek tek deneyelim arkadaşlar. Hem otomatik hem manuelde kullanabiliyorsunuz. Tetikleme girişini unuttuk. Şöyle bir basalım. Tekrar deneyelim. Tekrar. Şöyle biraz uzaklaştıralım. Tekrar. Arkadaşlar mak- makine e, makaron bozuk olmadıkça hata payı sıfırdır arkadaşlar. Hata payı sıfır. Iskalama şansı yok. Tütünümüzü biraz daha aktaralım. Tütünün nemi on altı on yedi derece olması lazım arkadaşlar. Tütün çok nemli olduğu zaman makinede çiğneme olayı meydana geliyor. Dolum hatası yapıyor. Orta nemde olacak. Ne çok kuru ne çok yaş. Orta nemde olacak. Tekrar deneyelim. Tekrar. Şimdi o otomatiğe almamız için motoru sabite alalım. Küçük motoru, hazne motorunu. Bunu da şimdi otomatiğe alalım. Şöyle bir durduralım. Telefonumuzu telefon tutacağını yerleştirelim. Hem iç dolumlarını izleyelim. Hem bakalım arkadaşlar, testini yapalım. Şöyle devam edelim. Şöyle biraz daha görelim buradan. Şu şekilde. Biraz daha yanaştıralım. Şöyle uzaklaştıralım. İç dolumlarını bir görelim arkadaşlar şöyle. Bakın arkadaşlar. Tekrar bakalım. Tekrar. Makinemiz hata payı sıfır arkadaşlar. Makaron bozuk olmadıkça hata payı yüzde sıfır. Durduralım şunu. Bakın arkadaşlar. Kusursuz bir dolum.
Şöyle bir bakalım, hepsini toparlayalım. Hepsini bir kontrol edelim. Ağız kısmına kadar şöyle bakın arkadaşlar. Komple doldurdular arkadaşlar. Kusursuz bir dolum. Şöyle de bir iç kısmına direkt bakalım. Evet. Tekrar aynı şekilde doldurdular arkadaşlar. En dip kısmına kadar. Herkese kolay gelsin. Sağlıcakla kalın. Arkadaşlar, YouTube sayfamıza abone olmayı unutmayın. Desteğinizle şimdiden teşekkürler. Kolay gelsin.